Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Mehmet kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. AZERBAYCAN'ın en iyi kadrolarından bir tanesi. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerime lütfen yorumlara bekliyorum. Bundan daha yüksek kolektif gücünüz varsa Azerbaycan'dan lütfen yorumlara yazın. Sizin kadronuzda bir analiz edelim, kontrol edelim. Ama bugün kardeşimizin kadrosuna bakarken artısını, eksisini, bütün detaylarını birlikte kontrol edeceğiz ve değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Menajer değiştir diyoruz. Bu arada 1 milyonun üzerinde GP var ama GP biraz az geldi bana. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde Fonseca'sı, Mourinho'su falan, evet menajer olarak hani yeterli menajer var. O konuda bir şey diyemeyiz. Hani şöyle baktığımızda Jose Mourinho 89. Biz Jose Mourinho ile başlayalım. Bakalım uzun top kontra bırakmış. Biz burada takım oyun tarzını hızlı kontrol yapıyoruz. Videonun sonuna doğru diğer menajer ve diğer oyuncu anlayışlarını, diziliş anlayışları, menajer anlayışlarına göre de bir değişiklik yaparız. Duruma göre bakarız. Şimdi geldik bakalım eksikleri nerede? Detaylı bir şekilde söylerim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde dört dörtlük bakacağız kadroya şimdi. Hemen baktık kaleci olarak şöyle kontrol ettiğimizde. Şimdi bu arada siz de dakikaya alıntılayarak yorum yazabilirsiniz. Şimdi kaleci kısmında var mı eleştireceğiniz bir şey? Bence yok. Çünkü Buffon'un iki kartı birden var. Oliver Kahn var, Schmeichel var. Hani bakıldığında Peter Cech'lerin eski kartları dahi olduğu görünüyor. Şimdi kaleci olarak 4 tane kalbur üstü çift güçlendirici ve bana göre Buffon oyunda gerçekten çok sağlam kalecilerden biri. Top seviyede bana göre bir numarada Schmeichel biliyorsunuz. Hepsi mevcut. Oliver Kahn, evet sadece Oliver Kahn olsa eleştirirdim. Ama onun dışındaki bence 3 kaleci de inanılmaz iyi. Oliver Kahn'ı da kötü diyemeyiz zaten. Ben şuraya Schmeichel alacağım. Diğer şeylerde evet Buffon 106 oluyormuş. Diğer Buffon kaç oluyor? 105 oluyor. Hani bu arada iyi de bir kolektif güç yapabiliriz. 2 tane 105, bir kalecide 106 şimdiden oyuncu var. Yedeğe de 2 kaleci koyabileceğiz şimdi. Baya güzel olacak. Ama bizim hedefimiz çok daha iyi. Bu arada 68 rating bu oyuncuyu niye almış? Şey basmak için mi çok merak ettim. Bir yorumlara yazarsanız mutlu oluruz. Geldik şimdi kaleci konusunda bir eksiği yok bana göre. Gelelim stoper hattına. Stoperde şöyle bir kontrol edeceğiz bakalım kimler var diye. 95 rating. Yani 96 da bizi kesmez. 99 ve burada bitiyor. Dostlar şimdi bize 4 defans bırakmış. Biz tabii 2 stoper koyacağız. Ama hani devşirme bek ya da oynayabilecek oyuncu varsa onları da koyarız. Bir kere Cannavaro 106 rating oluyor. Önemli bir detay. 106 rating başarılı, iyidir yani. Onun dışında benim de çok fazla kullandığım Rijkaard var. Puyol oyunda çok hani sevilmiyor bu kartları ama ben bilmiyorum ama Rijkaard'ın iyi olduğunu düşünüyorum. Ama şimdilik şöyle yapalım. Rijkaard defansif orta sahada oynayabildiği için ben Rijkaard'ı alacağım. Puyol 105 burada oluyor. Bu sağ bek oynayamıyordu galiba. Tamamdır. Onun dışında Virgil van Dijk 105'in altında.
105'in altında gördüğünüz gibi oyuncular. Tah ve zaten Pique'nin de 105'in altında olduğunu biliyoruz. Dostlar şu şekilde bir tandem kurdum. Tandem mu derlerdi ona, ne derlerdi? Bir futbol tabiri vardı. Defans tandem mi? Tandem ne ya? Tandem. Evet, tandem değil mi? Doğru bildim. Bir yorumlara yazın bakalım doğru mu bildim. Dostlar çıktım yukarı. Defans hattı da fena değil gibi duruyor. Yani Rijkaard'ı da itebiliriz buraya. İş görebilir. Beşli de oynayabilir. Ama tabii bek adamlarına da bir bakmak lazım. Devşirme de olsa Maldini falan bir şey var mı? Yani kullanabileceğimiz oyuncular var mı? Bakmamız lazım. Şimdi sol bek kısmına geldiğimizde sol bekte harika Maldini var. 103 oluyor. Van Bronckhorst da var. Daha düşük oluyormuş o. Nagatomo. Abi sol beke gelen oyunculara baksana. Bir tanesi 104 olmuyor. Dostlar biz o zaman şöyle yapabiliriz bu hesapta. Yani sol bekte en azından hani onu da şey yapmamak için şu şekilde bir üçlüyle en azından biraz daha faydası olabilir. Şöyle rating olarak da iyi bir rating kurmaya çalışıyoruz. Şöyle yapacağım. Evet, en azından 105'in altında birinin olmasını istemiyorum açıkçası hesapta. Bakalım tabii ki de. Nagatomo falan da bilmiyorum. Ben beğenmedim ya. Çok çelimsiz bir oyuncu gibi geldi bana oyunda. Sağ bekte Philipp Lahm var. Olsun. Philipp Lahm'ı gelip şöyle dost pozisyonda da 105 yapabiliriz. Ya da hani en kötü 3 stoper bir bek de oynayabiliriz. Şu şekilde artık kafamıza göre en azından şu şekilde yapıp bir tane de gelip buraya yine orta saha koyabiliriz. Şöyle yaptığımızda rahatlıkla oynanabilir. E-sporcular da biliyorsunuz 3 stoper bir bek oynuyor genelde. Cancelo da var ama reytingi düşük kalacağı için almıyorum. Çıktım yukarı. Bu arada yani pike yapan orta Philipp Lahm sol bekte de oynayabildiği için sol bek sağ bekli de yapılabilir. Öbür tarafa da Cancelo alınıp hani orta kafa için iki tane pike yapan ortalı bek oyuncusu da var. Hani bu açıdan iyi bir hesap. Çıktım defansif orta saha kısmına. Şurada bitiyor arkadaşlar. Rodri. Aa bak Beckenbauer da var. Tabi burada stoper oynayabilen oyuncular da mevcut. Hatta evet basamamış ama bassa 106 oluyor. Rodri stoperde. Bendeki Rodri mesela stoper oynayabiliyor. Beckenbauer da var mesela. Beckenbauer'da alıp o da 105 oluyor. Pirlo'su var. Pirlo da 105 oluyor. En azından şimdilik şöyle gelip Pirlo'yu şu şekilde yapabiliriz. Matthäus 105 olmuyor. Evet. Xavi 105 olmuyor. Seedorf falan var. Okey, baktığımızda evet şu anda alabileceğimiz oyuncular bunlar. Bu ara kadar, yani şu ana kadar bence eksik bir taraf yok diye düşünüyorum. Tabii ki de santrfor ve ileri hattı, ofansif orta saha, sağ açık sol açık, bunlar da çok çok önemli oyunda arkadaşlar. Şöyle çıktık bakalım kardeşimizin Mehmet'in kadrosunda. Bu arada bütün Azerbaycanlıların desteğini bekliyoruz. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Göbek orta sahada Bellingham, Steven Gerrard, Iniesta, Deco ve Pedri var. Pedri 105 oluyor mu? Olmuyor. Iniesta.
Gerrard oluyor. Gerrard oluyor. Harika. Deco. Deco da olmadı. Dostlar 105'in altında kalmamaya çalışıyoruz. Bellingham bu arada evet o da çok yüksek rating olmadı. Şimdi kanat oyuncularına geldik. Yedeğe de koyacağımız oyuncular olacak ama kanatta bu arada hesapta sol bekte biraz eksiklik vardı biliyorsunuz. Artık eksiklik yok. Çünkü sol bekte Roberto Carlos'u da koyabileceğiz. Şöyle yapsak en azından 105 yapabiliriz. Sol bek, sağ bek yapılabilir. Harika. En azından sağ beki ve sol beki de hani ofansif seçebileceğimiz bir dizilişte, defansif seçebileceğimiz bir dizilişte yapılabiliyor. Bu önemli bir detay. Şimdi sol kanatta Gareth Bale, Rafinha, bunlar rating olarak bizi çok ihya edecek oyuncular değiller. Yani maksimum gördüğünüz gibi 103 oluyor. Bizim hedefimiz ilk önce 105'in altında kalmamak. Bir de kolektif güç kırmaya çalışıyorsak, Azerbaycan'ın en iyi kadrolarından biri diyorsak kesinlikle ileri hattında Messi'ler falan olması gerekiyor. 108, Gareth Bale 107 falan olması gerekiyor. Bakacağız. Cafu çok güzel. Cafu da var. O yüzden Cafu da yani sağ bek sol bek yapılabilir. David Beckham, Ferdi'yi gördük. Çıktım yukarı. Başka kimler var diye kontrol ediyorum. Ofansif orta sahada Pavel Nedved var arkadaşlar. Şöyle gelip Pavel Nedved'i alabilirim. Onun dışında rating olarak bizi ihya edebilecek bir oyuncu yok. Şöyle 103 oluyor bu, evet. Ona bir bakayım dedim. Lionel Messi'yi şimdilik alabiliriz. O da 103 oluyor. Kaka, Shinji Kagawa'yı aldım mesela gördüğünüz. Daha Shinji aldım. Raul var 103. Daha yüksek rating buradan çıkaramıyoruz açıkçası. Bu iyi olmadı. Şimdi sol açıklar bitecek. Sol açıkta ve evet. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şimdi Vinicius Junior şöyle Santrfor'da zaten 105 oynuyor. Neymar 105 olur mu? Olmadı. O zaman Neymar'la işimiz yok. Ronaldinho oluyor mu? Ronaldinho oluyor. Gizli forvet yapıp şu anda 2084'e çıkardık kolektif gücü arkadaşlar. Okey, bunlardan bir verim alamıyoruz. Çıktık yukarı. Şimdi sağ açık, Mehmet'in hesabında sağ açık tarafındayız. Bakalım sağ açıkta kimler var? İşte istediğimiz verimi alabildik. Şimdi bu 107 oldu. Dedim menajeri değiştirelim, sonra bir bakarız. Şöyle 106. Onun dışında şöyle çıktım yukarı. Gullit o da 105 oluyor. Griezmann da 105 oluyor. Değiştirmeye gerek yok. 7'ye alırız en kötü. Şimdi geldik Santrfor kısmına. 107 Suarez falan olursa muhteşem olur arkadaşlar. Çıktım yukarı.
Eto'o, Pele, Pele'yi unutmuştuk. Tamam. Şöyle yaptığımızda evet aldık. Adriano da 106 oluyor mu? En kötü 7'ye alırız. Cristiano Ronaldo şöyle yapabiliriz. En kötü şöyle de olabilir mi? Evet olabilir. Onun dışında Drogba'da 106 oluyor ise Pele'yi oraya koysak Pele ofansif orta saha oynuyordu galiba. Yok oynamıyormuş. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet Drogba da orada 106 oldu. Bayağı iyi diyebilirim. Evet şimdi şu anda ya yapabileceğimiz oyuncular aldık. Burada da reytingi yüksek oyuncular var ama şöyle genel diyeceğim. Messi'yi alamıyoruz. Şimdi Adriano zaten 105. Oliver Kahn 106. Aa, Oliver Kahn da 106 oldu. Bak 106 olduğunu bilmiyordum Oliver Kahn'ın. Bu da büyük bir artı. Oliver Kahn bu tabii şeyle. Bu arada menajer değişikliği de yapacağız. Şöyle Gullit 105. Van Basten 105. Bunu alamıyoruz burada olduğu için. Puyol 105. Schmeichel 105. Samuel Eto'o 105. Mbappe 104'te kaldı. Ronaldo'yu alamayacağız. Evet. Şöyle 104. Rummenigge şimdi bir saniye. Evet 104. Diğer menajerlerle de kontrol edeceğiz. Haaland'ı aldım. 105 şöyle üste çıkardım. Başka kimler var 105 olabilecek? Pirlo'yu aldım. 105 çıkardım. Şimdi 105'leri bir kontrol edelim. Pavel Nedved şöyle 105. Puşkaş 105. Vinicius 105 gördüğünüz gibi. Onun dışında 106 olacak oyuncu şu an için gördüğüm kadarıyla Ronaldinho falan da 105 oluyor bu arada. 3276'ya çıkardık. Menajer değiştir diyoruz arkadaşlar. Menajer değiştir dediğimizde şöyle kontrol ettiğimizde Simone Inzaghi'yi alıp bir uzun top kontrol yapalım. Şöyle takım oyun tarzı uzun top kontrol yaptığımızda 3279. Şöyle geldim tekrardan menajer değiştir diyorum. Başka kim alabiliriz? Hans Flick kaç? 88 oynatıyor. Fonseca var. Jose Mourinho, Simone Inzaghi, Amorim. Yani ekstra şu anda Martinez. Uzun top. Martinez'in de bu kartı çok fazla iş yapmaz ama Xabi Alonso kaç yapıyor? Xabi Alonso biliyorsunuz yani eski olmasına rağmen yine böyle iyi şeyler devam ediyordu. Evet 3276'ya düşürdü. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan menajer değiştir diyeceğim arkadaşlar. Ve son olarak Fonseca'da 88 yani 89 varken 89'dan devam etmemiz gerekecek. Şöyle baktığımızda 89 yoksa da 88'den devam edeceğiz. Şey açıkta Amorim.
Açıkta 89. Hemen şöyle Amorim'i de deneyelim. Takım oyun tarzı değiştir açıkta diyorum. Bu da 3277 oldu. Bu da daha düşük oldu. Son olarak şöyle tekrardan Simone Inzaghi'yi alacağım arkadaşlar. Simone Inzaghi ve uzun topu seçeceğim. Takım oyun tarzı uzun topu seçtiğimizde 3279 oluyor. Kardeşimizin kadrosu bayağı da güzel bir kadro diyebilirim. Dediğim gibi AZERBAYCAN'ın en iyi kadrolarından bir tanesi. Peki daha iyileri var mı sizde Azerbaycan'dan? Yorumlara yazın bakalım, bir kontrol edelim. Seviyorum sizleri, iyi ki varsınız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.